Yani şöyle bir şey, bir kere şunu söyleyeyim, yani belki konuyla ne kadar alakalı ama artık günümüzde eleştiri diye bir şey yok. Bakın, yani mesela sanat tarihçileri de eleştiri yapmıyor kimseye. Herkes her şeyi yapıyor. Kimisi belki plastik şeyler yapıyor, kimisi hiç öyle bir şey yapmıyor. Fuarlar da öyle. Yani fuarlarda iyi resimler de görebiliyoruz. Yani bence çok yetersiz resimler de çok sayıda var. Yani o kişiler bir galeriyle irtibat kuruyorlar. O galeri onu beğeniyor. Ama galerinin bakıyorsunuz bir sanat tarihçisi yok. Yani galerici de çok fazla bilmiyor bu konuyu. Aa niye koyuyor acaba? Aa, satıyor falan. İşte satıyorya göre de sanatçılar belirleniyor bazen.
Veya sanatçı satın alıyor.
Veya öyle oluyor. Yani o yüzden bir eleştiri mekanizması da olmaması enteresan bir şey.
Tabii eleştiriden kastımız burada bilir kişiler tarafından yapılan olumlu ve yapıcı, yani ileriye taşıyan eleştiri.
Evet, o yok. O yok. O eleştiri demek o anlamda benim için.
Eleştirince hep böyle bir olumsuz
Zaten kötü eleştiriye eleştiri demem ben.
geliştirmek için yapıcı eleştiri.
Eleştirmek için eleştirilmez. Yani bir sergiye gittiğim zaman ben sergiyi olumlu olarak nereleri daha iyi, nereleri eksik onları hissederim ve düşünürüm ve onu da o sanatçıya bile söylerim yani.
Şimdi bu çizdiğiniz portrede yeni nesilde birçok sanatçı geliyor arkamızdan, gençler yetişiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Gençler çok farklı imkanlar ve bakış açılarıyla yetişiyorlar. Bu ortamla daha nereye doğru evrilebiliriz, daha mı olumlu gider? Çok karmaşık bir süreç yaşanıyor gibimize geliyor.
Şimdi bu soruya cevap olur mu bilmiyorum ama şöyle bir şey diyeceğim. Az önce bahsetmiştik ki yani reprodüksiyonlar görüyorduk, müzeler görmüyorduk veya işte internet yok gibiydi.
Hı hı.
Şimdi günümüzde bir internet var, değil mi?
Evet.
Müzelere de insanlar gene daha kolay ulaşabiliyorlar, bir şekilde gidiyorlar, görüyorlar ama şöyle bir şey var. Şimdi zaman daha bir hızlı kullanılıyor yani aslında. Neden? Teknoloji ilerledi, işte evimizde dünyanın en ucunda görmek istediğimiz resmi hemen yakınımızda görüyoruz falan filan. Mesela yeni genç sanatçılar mesela daha çabuk dünyada neler yapılan şeyi görüyorlar. Bu da bir avantaj aslında onlar için.
Eğer yaptığı şeyi çok hızlı bir şekilde gösterebiliyor.
Ya da yaptığı şeyi çok iyi bir yerlere ulaştırabiliyor. Bu olumlu ama olumsuz yanı şu, sanatta etkilenme mutlaka vardır. Mutlaka her sanatçı bir ustadan, bir başkasından etkilenir, heyecanlanır. Hatta bir süre ona yakın gibi görünebilir yaptıkları. Bu doğaldır.